Selamun aleyküm hacı.
Aleykümselam hacı.
Hayırdır burada ne iş yapıyorsun sen?
Abi bugün bir güzel menemen yapacağım.
Oo.
Denize girdim. Kendime geldim elhamdülillah.
Maşallah maş maşallah.
Çok güzel bir deniz var, harika.
Ellerin ellerine <laughs> sağlık.
Allah razı olsun. Şimdi güzel bir menemen yapacağım.
Ay maşallah.
Finalde gel.
Tamam inşallah. Sen şimdi başlarken malzemeleri bir göstereyim şöyle.
Sen şöyle, şöyle yap.
Heh.
Sen şu ateşi bir kuvvetlendir bana.
Ateşi, ateşi kuvvetlendirelim. Selamünaleyküm hacı. Ya ne yaptın böyle be? Şunun güzelliğine bak, aman ya Rabbi.
Tamam baba. Uzun zamandır bir menemen istediler.
Vallahi billahi. Ay maşallah.
Evet, üstüne de acıyı döktüm arkadaşlar.
Of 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 of. Aman sabahlar olmasın.
Menemenimiz hazır.
Oy oy oy.
Kaşığımız, soframız. Şimdi sofraya geliyoruz.
O sofrayı da çekelim. Şu sofraya da bak. Aman ya Rabbi, aman aman aman.
Yeme, yeme de yanında yap. Yeme, yeme de yanında yap.
Şuna bak bak Yaşar abi, böyle bir şey gördün mü?
Görmedim, ben görmedim ben.
Abi ah, dört Dünya Kupası gördüm. Böyle.